Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta birkaç kıyafeti ücretsiz nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle bunu bir oyundan alıyorsunuz. Oyun bu oyun arkadaşlar. Bu pembeli bir şeyli bir şeyli oyun. İsmi burada gözükecek zaten, bakabilirsiniz. İsmini okumayacağım çünkü yanlış okuyunca böyle garipsiyorlar. O yüzden okumuyorum. Ee, oyun bu arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey oyuna girmek. Bu oyun size ücretsiz dört kıyafet verecek ve süs eşyası verecek bir tane. O sürpriz olsun. Oyuna gireceksiniz böyle. Oyun kasabilir. Hiç sıkıntı değil. Sorun değil. Burada skip'e basıp atlayabilirsiniz. Şu an oyuna geldik biz arkadaşlar. Altta böyle garip şeyler çıktı. Bilmem neler çıktı. Böyle böyle bir alan arkadaşlar. Bu istediğinize girip oynayabilirsiniz. Böyle istediğiniz portallara girip kaçabilirsiniz falan. Oyun böyle bir oyun arkadaşlar ve sadece girmeniz yetiyor. Şu an benim yaptıklarımı yapmanıza hiç gerek yok. Oyuna girip tekrardan leave deyip oyundan çıkacaksınız. Ve daha sonra neler verdiğini göstereceğim size. Oyuna girdik ve çıktık. Zaten oyuna girdiğimde video izlerken e, sağ alt köşede bir ödül gibi bir şey verdi arkadaşlar. Oradan geliyor kıyafetler ve şimdi geliyoruz buraya. Bu yalan değil bu arada arkadaşlar. Ve e, kıyafetlerin olduğu yere geliyoruz. Klasik shirt diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bunları veriyor. Öncelikle bir üstümü çıkarayım ben. Şu üstümdekini. Bunu çıkarayım. Böyle daha iyi olacak. Şu altımdaki şeyi de çıkarayım. Hı. Tamam. Erkekler için üst bunu. İki tane veriyor. Erkekler için bu ikisini. Kızlar için de bu ikisini veriyor arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Erkekler için alt da var tabii ki. Kızlar için de alt var. Bu bunun altı zaten. Erkekler için alt bu. Bunun ikisi. Kızlar için de öbür altlar bunlar arkadaşlar. Bunlar takım. Başka bir şey vermiyor. Şu an üstüm gitti. Niye gitti bilmiyorum.
Düzeltelim onu. Tamam. Şimdi ve arkadaşlar, asıl geldik sürprize. Sürprizimiz şuydu. Şu an burada olması lazım ama açılmıyor. Neden bilmiyorum. Ben direkt size buradan göstereceğim ve asıl sürpriz buydu arkadaşlar. Kanat veriyordu. Kanatımız da böyle. Erkekler için, yani çoğu erkekler bunu hiç kullanmaz bence, öyle düşünüyorum. Ama bence renk ayrımcılığı yoktur ve bu yüzden erkeğe de uyar diyorum. Arkadaşlar, kıyafet veren oyun bu kadardı. Bir dahaki <laughs> kıyafet veren oyunu bulmamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, böyle birkaç oyun daha var. Bunlar bilinmedik oyunlar, unutmayın. Sakın böyle kıyafet veren oyun diye <laughs> yazmayın çünkü çıkmaz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.